Acele mi gideceğiz? Öyle mi? Hava değişiyor biraz. Gücümüzün yettiği kadar yapacağız. Orada bir sıkıntı yok. Biraz Yalçın.
Ben şekilde buraya.
Kapat. Kapat eskisi daha iyi. Hastanın üstünü de kapat Beşir.
Yani güzel tedavi yani çoğunu yaptık zaten, geriye mahkumlar kaldı.
Ağzında biraz yara olmuştu da doktorlar silinmedi.
Tamam.
Bir de onu
Pandemi sürecinde dünyada ve Türkiye'de en önemli şey sağlık. Doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız büyük bir gayretle bu savaşın kahramanıdır. Bu savaşta bizim başından beri hocalarımızın da bizim de söylediğimiz belediye olarak mesafe, temizlik ve kalabalık yerlerden kaçınma. Üzülerek söylüyorum, yani genelde Urfa'da kalabalıkta hiçbir dikkatimiz yok. Buna dikkat çekmek isteriz. Bütün mesele kendimizi korumak. Bu hastalık ciddi, çok büyük can kayıpları var. Doktorlarımız ve sağlık çalışanlarımız burada canla başla kendilerini feda etmişler, sabahtan akşama kadar buradalar. Biz de geldik bugün hem hastanedeki çalışmaları yerinde incelemek, burada bizim yapabileceklerimizi tespit etmek ve aşı noktasında da Urfa Türkiye'nin sonuncusu. Burada aşıya dikkat çekmek. Buradan bizim bu yaptığımız görüşmede de buradan çağrı yapıyoruz. Herkese aşı tavsiye ediyoruz. Ben de 3 aşı oldum. Herkes de olmalı. Bu işin tek yolu, elimizdeki tek silahımız aşı. Aşı olursak hiç olmazsa hastalansak bile hastalığı kolay atlatırız. Hocalarımızla birlikte, başhekimimizle birlikte burada aşağı yukarı 300 bin nüfus var. Bu yoğun nüfusa burada birlikte belediye olarak, sağlık çalışanları olarak hizmet etmeye devam ediyoruz. Ve bu insanlarımızın bu hastalığı, bu kötü ortamı iyi geçirebilmeleri için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Hastane personelimize, başhekimimize ve bütün ekibine buradan teşekkür ediyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Sayın Başkanımıza nazik ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Destekleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Bu pandemi sürecinde ciddi yük ve iş ortamında aşı konusunda maalesef bölgemiz en sonlardayız. Aşı duyarlılığı için başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü biz sağlık çalışanları olarak Aşı yapmakla bu şekilde üstesinden halk desteği olmadan gelemiyoruz. Maalesef vatandaşın bu konuda duyarlı olup aşı konusunda biraz daha çevresini de teşvik edip aşı sayımızı, aşı oranımızı arttırmamız lazım. Başkanımızın bu konuda özellikle hassasiyetini bildiğim için her seferinde de çağrılarını yenilediği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Bursa dayak.